Osman'ı izlen
Olduğumu düşünüyorum.
Geride kal.
Lan Şimşek McQueen falan.
Ya kanka soru oydu. Johnny Depp. Çukur dizisinde.
Çukur ne lan?
Tamam başlıyoruz. üç, iki, bir, başla.
İki.
Aç yapılışı.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Furkan Kılınç kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir farklılık olsun diye videoyu ben başlatıyorum. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir.
Kanka daha güzel bir açılış yapsaydın.
Arkadaşlar Furkan'ın kanalına hoş geldiniz. Ee, bu kadar.
Bu kadar mı? Evet.
Sen başlat sen.
Hadi F K M
Hoş geldiniz. Şu an bugün sizlerle ne yapacağız? Tabii ki de ben arkadaşlarımla birlikte hepsine soru soracağım. Filmlerle alakalı, film ve dizilerle alakalı. Yani en çok soruyu bilene bir ödül var. Yine ödül olacak. Tamam mı?
Videoyu çektiğimiz alan gerçekten çok sıkıntılı bir alan. Bunu baştan söyleyelim.
Tamam.
Evet, yılanlar, çıyanlar.
Sorulara başlıyorum bak. Sorulara başlıyorum. En sorulara başlıyorum.
Çıyanlar.
En çok doğru bilen kazanır. Mert. İlk sorularımız kolay, tamam mı?
Konu ne?
He?
Kanka.
Film mi dizi falan filan, tamam mı? Ben arabalar animasyonunu izledin mi, arabalar animasyonunu?
Arabaların animasyonu.
Lan Şimşek McQueen falan.
Ya kanka soru oydu, niye söyledin cevabı?
Yok değil.
Ya. Kanka soruyu söyledin.
Şimşek McQueen'i mi sordun kanka?
Evet oydu soru.
Çubuğu bir yerine sok.
Hızlı ve Öfkeli serisinden tanınan ve iki bin on üç yılında trafik kazasında hayatını kaybeden oyuncu.
Aga be.
Aga.
Mahmut Tuncer.
Aga. <laughs> Ağlayacağım şimdi ya.
Aga.
Biliyorsan söyle.
Arkadaşlar ben bunu ben bu cevaba şey ben bu soruya cevap vermiyorum. Hep, hepiniz biliyorsunuz zaten.
Kanka puan kazanamazsın. Söylemek zorundasın.
Söylememe gerek yok.
Ha söyle, boş yapma.
Vin, Vin Diesel'in Vin Diesel'in kankası.
Kanka söylemek zorundasın. Boş yap.
Hadi. Ya.
Can dostu.
Hadi.
Artık yeter.
Adamın adını unuttum lan.
<laughs>
Aa! Adamın adı... Bir dakika dur.
Kanka bilmiyorsan soruyu...
Bir dakika dur.
on.
Biliyorum. Adamın tipini biliyorum. Dur sakin olun.
sekiz.
Paul, Paul Walker.
A few moments later.
yedi.
Ha, Paul Walker lan, tamam.
Tamam.
Ya söylemeseydin keşke.
Hatırladım.
Birinci soruyu doğru bildim. Kendisini çizgi dizide sanıp camdan atlayınca Türkiye'de yasaklanan çizgi dizi.
Oğlum bu benim kuzenim. <laughs> Kolu kırıldı.
Söyle, hangi çizgi dizi?
Tekrar sorar mısın soruyu?
Kendisini çizgi dizide sanıp camdan atlayınca Türkiye'de yasaklanan çizgi dizi.
Ben bunu bilmiyorum.
Kanka şıklı değil mi?
Bu ne kanka, şıklısı söyle.
Rafadan Tayfa. <laughs> He?
<laughs> Ben bunu bilmiyorum kanka. Böyle bir çizgi dizi mi var?
Kanka.
Şıkkı söyle bana ya.
Digimon, Pokemon Go, Ben on.
Evet. Evet.
Ben biliyorum.
Digimon.
Cevap yanlıştı, Pokemon'du. <laughs> Yanlış bildin.
Pokemon Go diye çizgi film mi vardı?
Ya, ya no, no,
Oğlum o oyun değil
Pokemon var ya.
Pokemon Go değil, Pokemon, Pokemon, sadece Pokemon.
miydi oğlum o? Oğlum sen bana Pokemon Go dedin kanka, ben oyun sanıyordum onu.
<laughs>
Vallahi baştan sor soruyu.
Kanka ya.
Aynı şey kanka.
Ya aynı, aynı şey yani, bilemedi yani.
Bilen yanlış bildiğini kabullen artık.
Pokemon desen Digimon.
Tamam kanka, ben yanlış bildim.
Bilmiyordun.
Önemli kardeşlik kazansın.
Köstebek, Charlie'nin Çikolata Fabrikası ve Karayip Korsanları'nda başrol oyuncunun adı.
Ha, ha bir dakika, bok gibi.
İbrahim Tatlıses. Şeyler neydi la bunun adı?
Söylemeyeceğim.
Johnny Depp.
Doğru bildi. Atiye dizisinde Atiye'yi canlandıran oyuncunun adı.
Beren Saat.
O kadar da değil ya.
Kenan Doğulu. Kenan Doğulu.
Soruyorum. La Casa de Papel hangi ülkede çekildi?
İspanya mıydı? İzlemedim hiç. İspanya mı?
Doğru cevap.
Birinci etapta herkes bir puan, sadece Ceyhan hariç. Ceyhan sıfır puan.
Dizime bastırıyor.
Kardeşlik.
Güneş görmeyen bir yerden.
Kardeşlik.
Bana mı geldi sıra?
Netflix'in şu anki en yüksek paketi kaç T L?
En yüksek paketi.
Şu an kaç T L?
Ha, ben biliyorum bunu.
Kanka en... bir dakika dur.
Reklam alma.
Netflix'ten reklam almış oğlum.
yirmi beş.
Arkadaşlar F K Medya şaibeli olmaya başladı bu aralar.
Söylüyorsan söyle.
Kanka dur, en son kırk dört liraydı. Zam yaptılar, elli altı lira olması lazım.
Tamam.
Ya elli altı ya elli beş. Doğru mu?
Hangisi hangisi? Bir birini seç, birini seç, birini seç. Ben abi ben şu an ağlama modumu açtım.
elli beş mi elli altı mı?
elli altı.
Yanlış. Ya, yalnız elli beşti.
Ya, abi, abi, mı var ya?
ya ama
Yok ben kabul etmiyorum.
Ama ilk elli altı İlk elli altı.
dedi.
Aynen kanka, ilk önce elli altı dedin.
Böyle bir dalga mı var ya?
Cihan'ınki de sayılması lazım.
Ben bu videodan çıkıyorum Arkadaşlar.
evet.
Şu an Ceyhan, sana daha demin haksızlık olduğunu düşündüğüm için sana kolay bir soru soruyorum. Tamam mı?
Ya, aferin. F K Medya.
Ragnarok dizisi hangi ülkede geçiyor?
Hangi dizi? Bilmiyorum ki.
Hangi dizi?
Şey, Ragnarok.
Norveç. Norveç arkadaşlar, Norveç.
Tamam, doğru bildin.
Nasıl bilmiyorsunuz?
Ya inşallah Norveç'tir, ben de bakmadım internetten.
İsveç, Norveç, Danimarka.
Bir puan, bir puan. Şu an bu ikisi bir puan. Emirhan sana soruyorum.
İkide bir yani.
İnşallah bilemezsin.
Cem Yılmaz'ın, tamam mı?
Cem, Cem.
Cem Yılmaz'ın Yahşi Batı filminde satılmak istenen ve film boyunca hikayeyi anlatan değerli eşya nedir? Yahşi Batı filminde değerli eşya. He?
Elmastı.
Tamam doğru.
Yanlış.
Tamam, tamam doğru, elmastı bu arada. Doğru bildi.
Şey, şey sahnesi var ya, sikmeseler bari.
Soru soruyor bize, soru, zor soru.
Orada işte elması çalıyor.
Hakan soruyorum. Hakan dinle.
Evet buyurun benim.
Sherlock Holmes bir ve Sherlock Holmes Gölge Oyunları filminin başrol aktörü kim?
Çok kolay.
Adamın adını Adamın adını unuttum.
Yani söylemeyin bak, söylemeyin. Tamam, o zaman de...
Robert mıydı? Şey, Iron Man'i canlandıran kişi değil miydi?
Evet.
Hayır ya.
Adamın adını unuttum.
Oğlum şey lan.
beş,
Robert değil miydi adamın adı?
üç, iki, bir.
Robert Junior miydi, öyle bir şeydi.
Tamam kanka doğru doğru.
Beni de şey
Aynen doğru yani. Çünkü çoğunu bildi. Çoğu kelimeyi bildi. Yani Deadpool iki filminde Çok kısa sahnesi olan ve ücret olarak da bir bardak kahve isteyen aktör.
Of, en sevdiğim.
Ha çok kolay.
Çok kısa bir saniyede, Bak bir saniye gözüküyor dizide.
evet.
Kim bu?
evet. Söyleyebilir miyim F K Medya?
Aktör mü?
Evet.
Evet, Söyle.
şıkları da söyleyeyim mi?
Söyleme.
Söyle.
Bana ne ya, söylemeyecek.
Şıklar söyle.
Öyle ya.
Bende şık yok.
Şıkları,
Kardeşlik abi.
Şıkları söyle.
Şıkları Chris Evans, Leonardo DiCaprio, Brad Pitt.
miyiz?
Brad Pitt.
Doğru kanka.
Harbi mi?
Evet. Brad Pitt'ti, doğru bildi.
Kaptan Amerika mı?
Yani çok kısa bir sahnede gözüküyor. Bir tane elektrik direğine atlıyor. Orada ölüyor zaten alt taraf. Şu an bir, bir, iki, iki, iki.
Ben
Tamam.
Ben de ikiyim ya abi, haksızlık
hepsini bildim kanka.
Yani yirmi tamam
ya.
Ya birsin hacı.
elli altı dedin sen.
elli altı ile elli beş arasında yüz kuruş fark var.
Ya elli altı elli beş ya.
Bağırma.
Bence herkesin bildiği şeyleri atla kanka.
Star-Lord, Gamora, Drax ve Groot hangi film serisinde karakterlerdir?
Çok kolay.
Deadpool.
Şık alayım, onlara şıklı veriyor.
<laughs> Şık istiyor. Ha? Şık.
Hayır oğlum, Marvel filmi ya, Marvel filmi ya.
Transformers, Fantastic Dörtlü, Galaksinin Koruyucuları.
Bir dakika, şey soruyu tekrar alabilir miyim?
Star-Lord, Gamora, Drax ve Groot hangi film serisi?
Galaksinin koruyucuları.
Abi şık vermen çok saçma ama kolay bir soru zaten.
Tamam doğru, bir puan. Bir kanka şık isteyene veriyorum.
Ben de ben ben de bir soruda şık isteyeceğim hocam. O zaman, o zaman.
Tamam iste.
Vallahi hocam bana bana Pokemon Go'ydu ışık verdi.
Kanka kanka. Bana ver.
Ceyhan.
Ha bak.
Bu sefer senin izlediğin bir diziden aldım bu cevap soruyu. Tamam mı?
Kuruluş olsun.
Teen Wolf. Teen Wolf dizisindeki başrollerimiz ve diğer oyuncuların dizide oynadığı sporun adı. Bir tane buna spor yapıyorlar.
Ben bunu bilmiyorum kanka.
Çubuklarla atıyorlar.
Biliyorum da ben ismini bilmiyorum ki bunun.
Sen direkt sporun adını söyledin ama çubuk mubuk atıyor dedin.
Hayır kanka, spor nasıl bir spor arkadaşlar? Topu çubukla kaleye sokuyorsun.
Tamam, tamam bu sporun adı ne?
Ben bilmiyorum ki bunu.
Şık vereyim mi?
Ver.
Oğlum ben biliyorum lan.
Amerikan futbolu.
Değil.
Lacrosse.
Lacrosse.
E, he?
Hayır, devamını söyle. Devamını söyle.
Voleybol.
Lacrosse işte.
<laughs> Tamam doğru.
Ya oğlum böyle şık mı olur?
<laughs>
Arkadaşlar.
İkisi de Amerika futbolu.
Hayır ben zaten arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar.
Verir misin bir?
Ama biliyordum bu.
P K gerçekten.
Arkadaşlar, arkadaşlar voleybolu söylemeden önce ben lacrosse dedim. Ben bir Türkçesini söyleyeyim bunun.
Tamam tamam.
Lacrosse beş lira.
Tamam.
Lacrosse.
Ha, Emirhan sana Transformers alakalı soracağım. Çünkü çok izledim Transformers'ı.
Sor.
Transformers'ta Megatron'u donmuş halden kurtaran Megatron kimdir?
Sen bunu bok.
Ya bir dakika, bir dakika yanlış oldu. Bir dakika, soru yanlış oldu. <laughs>
Megatron'u kurtaran Megatron.
Evet öyle.
ya, ya, <laughs> yanlış oldu yanlış.
Evet aslında öyle.
Hayır oğlum.
Transformers'ta Megatron'u donmuş halden kurtaran Decepticon kim?
Heh, araç.
Madem çok iyi biliyordun. Dün bana artistik tasladın WhatsApp'ta.
Ama bak bu o, o şeyin ismini bilmiyorum. Ufak şeyden bahsediyorsun. Radyodan bahsediyorsun değil mi?
Hayır.
He, bir tane küçük bir tane şey
On,
Hayır, hayır, hayır.
vardı.
ondan bahsediyorsun değil mi? Ama onun adı o yok ki filmde.
Evet onun adı. Kanka var. Varmış yani internette öyle çıktı.
Kanka o filmde geçmiyor onun adı.
O zaman bilemedin.
O, hayır filmde onun adı geçmiyor. Bir dakika bir saniye bir saniye. Ben şu an sinirlendim.
Kanka.
Abi şık şık söyle. Şık söyle. Söyle.
Blackout.
Değil.
Frenzy.
Olabilir.
Tinkies.
Aha.
Frenzy bence.
He?
Frenzy.
Son kararım mı?
Evet.
Tamam doğru bildi.
Arkadaşlar cevabına baktı, ben bunu kabul etmem.
Ceyhan. İşte Hakan.
Hakan. Buyurun benim.
Sana soruyorum. Transformers'ta ses kutusu olmadığı için konuşamayan robotun adı.
Bumblebee.
Bu ne oğlum? <laughs>
Sarı arabanın ismi.
Bu ne oğlum?
Ya kolaydı değil mi? <laughs>
Bak
Çok kolaydı ya.
Kanka Emir sıra sende.
bilmediğim şeyleri sorma, bildiğim şeyleri sor.
Transformers'ta iki kardeş var.
Bilmiyorum.
Tam iki kardeş.
Kanka bu soru aslında çok basit bir soru. Aşırı basit bir soru ama biraz iki yüz I Q çalışmam
Tamam devamını getir. Devamını getir.
Kanka tamam mı?
lazım.
Transformers'ta iki kardeş var.
Tamam söyle, biliyorum.
Birisi iyilerden olan Autobot, diğeri kötülerden olan...
Optimus Prime kim acaba?
He?
Optimus Prime o bir tanesi.
Evet, evet doğru.
Diğerinin adı ya desek en büyüğü değil mi?
Şey Prime.
En büyükleri.
Evet.
Ama bilmiyorum ki adını.
Megatron işte amına.
Ya kanka niye söyledin?
Megatron mu?
Ben şık verecektim ya.
Ha, Megatron.
Tamam kanka.
Ya tamam doğru bildi.
Bu da bizden o.
Harry Potter serisindeki Lord Voldemort'un korktuğu tek büyücü.
Aa çok kolay.
Ne bu ne oğlum?
Şık alayım. Harry Potter zaten pek izlemedim.
<laughs> Harry Potter, Dumbledore, Severus Snape. Yok, Snape. Severus Snape.
Soruyu unuttum oğlum.
Voldemort'un en çok korktuğu büyücü. Vol şey Harry Potter, Dumbledore, Snape.
Harry Potter, Dumbledore ve... Evet.
Harry Potter'dır herhalde.
Evet
Doğru mu?
Cevap yanlış, cevap Dumbledore'du.
arkadaşlar doğru.
Ya.
Çünkü çünkü bu en güçlü büyücü olduğu için.
Tamam devam et. Tamam mı görsün.
Yüzüklerin Efendisi.
Hiç izlemedim.
Kralın Dönüşü.
İzlemedim, bilmiyorum.
Ya kanka şıklı zaten. Kaç dalda Oscar kazandı?
Ha, bunu bilmiyorum.
dokuz, on bir, on üç.
Arkadaşlar ben bir şey soracağım.
Aa.
Bu bu adaletli mi şimdi? Bu adaletli mi? Çocuğa az önce Bumblebee'yi sordu bana, burada diyor kaç Oscar aldı.
Şıklı sorulara geçtik.
Doğru söylüyor.
Çünkü şıklı soruları o kolaydı, bu orta sorular.
P K Medya eylem yapıyor Hakan.
İyi tamam değiştiriyorum o zaman, değiş.
Haksızlık yap.
Örümcek Adam süper gücünü nasıl kazandı? <laughs> Ya bunu bil artık.
Ya birader bu ne ya?
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Örümcek soktu buna.
<laughs> Örümcekle depişti. Örümcek bunu soktu. Öyle güzel güçlerini kazandı.
Neresinden soktu?
Arkadaşlar isterseniz ama şimdi <laughs> arkadaşlar arkadaşlar. Örümcek adam bir de Örümcek adam. Örümcek adamın ismi ne? Tobey Maguire.
Tabii
Tamam mı? Ya Peter, Peter Parker fotoğraf çekerken ensesine indi, bunun zank diye bir soktu.
Peter Parker.
Bu.
Tamam doğru bildin, sen de bir puan. Şu an iki üç.
Evet.
Emirhan sıra sende. Annabella filmi ismini veren an...
Anabel oğlum o.
Ha?
Annabella.
Anabel.
Kanka burada Annabelle yazmışım.
Annabella.
Tamam.
Bilmiyorum.
Kanka bak, Annabella filminin ismini veren Annabella kimin ismidir? Oyuncak bebek, palyaço, tablo.
Söylemeyin. Bu ağlar söylerseniz ağlarım.
Annabella ne kanka, bilmediğim bilmedim.
Kanka söyle bak.
Bilmediğim bir film.
Palyaço, oyuncak bebek, tablo.
Ama kanka onu da bilmediğim bir filmi sormadın.
Kanka söyle işte, bir şey söyle. Çok abartıyorsunuz.
Hayır kanka, bilmediğim filmden niye yorum yapayım ya?
Hadi lan çok basit.
Tamam şıkları.
Palyaço, oyuncak bebek, tablo.
Kanka hatta böyle
Annabelle.
Söyleme ya bana.
sus. Ben söyleyeyim.
Ya oğlum ya sen kanka sen, Hakan sus, Hakan sus.
Bonus sayayım.
Tamam bu bu yapsın, sonraki soruyu bana sor.
Hakan sus söyle.
Bir şıkları bir daha söyle.
Salla işte sen.
Şıkları bir daha söyle diyorum.
Oyuncak bebek, palyaço, tablo.
Hı.
Oğlum bana ona bakarsan kolu kopan bebek geldi amına.
Palyaço.
Yanlış kanka.
Ne?
<laughs> Oyuncak
Yok.
Tam mı?
bebekli.
Oyuncak.
Marty McFly hangi filmin karakteridir? Mar Marty McFly.
Marty.
Hangi filmin şeyi?
Şıkları alayım.
Acaba video durdu mu lan?
Ha, hayır devam ediyor.
Emin misin?
<laughs> Bilmiyorum.
Arkadaşlar biz siz, biz sizin için yaşıyoruz.
X-Men, Leon, Geleceğe Dönüş.
Marty McFly dedin değil mi?
Evet.
X-Men'dir.
Baksana bir çekiyor mu?
Baksana bir
Kanka cevabın yanlış, cevap geleceğe dönüş olacaktı. Hakuna Matata hangi animasyonda geçer?
Hakuna Matata.
Ne?
Hakuna Matata.
Şık söyle, şık söyle.
Ciddi misin
Şıkları alalım.
Kanka şıklar.
Sen ciddi olamazsın.
Hakuna Matata.
En güzel şey.
Söylüyorum bak.
Valla.
Zootopia. Söyleyeyim mi de? <laughs> Şaka şaka. Bak. Zootopia, Aslan Kral ve Oyuncak Hikayesi.
Söylemeyin. Ne oldu? Ne oldu? Ha, Brad Pitt. Ha, ne oldu?
Aslan Kral, Zootopia.
Bak. Buradan bak bir dakika bir dakika. Normal cevap bilmiyorum tamam mı? Bak cevabı bilmiyorum. Ama kanka sen ilkini söyledikten sonra durdun ya. O yüzden A.
Tamam. Aa,
Zootopia.
Zootopia.
Evet.
Yanlış.
Yanlış ya kanka.
Aslan Kral mıydı?
Kral'dı.
Gerizekalı.
Oğlum lan başı çıktı.
Bunu mutele. Bak bunu şey yaparsın.
Kanka.
Hakan Aten.
Bir bana
iki, üç, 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 üç. Oğlum herkes üç galiba. Hayır kanka. Bilgisayar tarihini anlatan bir belgeselde hangi ikilinin ismi sıkça geçer? <laughs> Şıkları söylüyorum. Steve Jobs ya şey Steve Jobs ve Bill Gates, Mark Ruffalo ve Chris Evans, Abraham Lincoln ve Yuri Krak.
Steve Jobs'la Bill Gates mi?
Doğru kanka.
Şıklara bak ya. Oraya Messi Ronaldo o zaman bir de. Tam olsun. Şıklara bak.
Cevap ne cevap ne?
Kanka Steve Jobs'la Bill Gates.
Steve Jobs'la Bill
Abi Chris Evans oğlum Kaptan Amerika adam.
Chris Evans'la Mark Ruffalo, biri Hulk, biri Kaptan Amerika.
Kanka çok saçma şıklar ama ya.
Messi Ronaldo D şıkkı.
Kanka, kanka görmüşüm kolaydı zaten.
Messi, Neymar, Mbappe.
Soruyorum, sıra sende.
Evet arkadaşlar.
Filmimiz bu hafta vizyona girecek sözündeki vizyon nedir? Çekim, dağıtım, gösterim.
Gösterim.
Adam resmen Türkçe sorusu soruyor arkadaşlar.
Doğru kanka.
Arkadaşlar Y K S iki bin yirmi bir online.
Dünyada dünyada en çok hasılat yapan film nedir?
Çok kolay. Çok kolay. Çok kolay.
Endgame.
Yılan.
Yanlış.
Avatar.
Avatar geçti.
Geçti dediler ama.
Ama tam geçti. Ha? Ya daha geçmedi Endgame. Şu an birinci sırada Avatar var.
Avatar.
Kanka bana geçti dedin geçen.
Ben öyle bir şey. Ben ben sana Avatar geçti dedim.
Avatar geçti.
Tamam oğlum zaten Avatar olduğunu biliyordum ama sen dedin ki Endgame geçti dedim bana.
Hayır kanka demedim öyle bir şey.
Doğru yap oğlum bana ne?
Hayır hayır.
Yok.
üç, dört, üç.
ağlama kanka.
Tamam kanka bir şey demiyorum.
üç, dört, üç. Şu an Ceyhan birinci.
Aa, comeback getiriyor.
Soruyorum.
Sor.
İnanılmaz Aile serisindeki sarı saçlı küçük çocuğun yeteneği nedir?
Al işte soruya bak amına koyayım.
Hızlı koşu muydu?
<laughs> Doğru.
Bana
Doğru.
Evet.
Ay ya ya.
Ceyhan birinciliği salmıyorum sana.
Hadi sor.
Aslan Kral Bak.
Sikişiriyordular. Pardon pardon. Pardon T K Medya. T K Medya.
Abi bak.
Bipleriz, devam et.
on dört artı.
Ha, Aslan Kral Kanka soruyorum.
Evet.
Aslan Kral animasyonundaki Kral Mufasa'nın oğlu yani başrol karakterinin ismi nedir?
Çok kolay.
Sorduğun soruya bak ya.
Söyle kanka.
Ana ben.
Scar.
Kim?
Ha?
Kim? Çık al, çık söyle.
Simba.
Simba.
Sambu.
Simba.
Emin misin?
Evet.
Bak emin misin?
Evet.
Tamam kanka.
Doğru.
Şu an videodan Mert'le Emirhan elendi.
Hayır bir dakika. Şu an aklıma geldi. Netflix'in ücreti elli beş doksan değil mi?
Hayır.
elli beş doksan değil mi? Bak
elli dört doksan dokuz mu?
Kanka yine yine elli altı değil. Başında elli altı yok.
Bak, Gidip açarım bak.
Kanka elli altı yok başında.
Oğlum elli beş doksana elli altı değil ya.
Hayır,
Kanka yapacak bir şey yok.
Ya abi.
Bir dakika. Bize
on kuruş almıyorlar kartından.
Abi yemin ediyorum.
Hayır hayır Mert Önerot haklı ama elli beş doksan değil.
Final sorularını ben sorabilir miyim?
Ha, ya,
Final sorularını ben sorabilir miyim?
Bak kanka biz ödüyoruz.
Kanka aynen aynen bir dakika.
Final soruları bende.
Tamam kanka bir dakika daha soracağız.
F K Medya şike yapıyor arkadaşlar.
Yani yürü ki bilemedim.
Yorumlara yazın.
Mert elendin.
Haksızlık var burada. Ben oynamıyorum.
Mert
üç tane sorum kaldı. üç kişi kaldı. Tamam soruyorum.
Ben dahil miyim?
Evet. Ha sen yoksun.
Ceyhan, ben Emir.
Ceyhan, Hakan, Emir.
Ben, ben çekilmek istiyorum.
Çukur dizisinde
Çukur ne lan?
Çukur dizisinde Aras Bulut İynemli'yi canlandıran karakterin adı.
Oha. Ya abi ya.
<laughs> Yanlış oldu.
Kanka sen yamaçı canlandıran karakterin adı diyeceksin.
Ne?
Ne? Aras Bulut İynemli'din kanka kendin.
Evet tamam işte. Hangi oyuncuyu canlandırıyor?
Yamaç.
Yamaç mı?
Yamaç.
Son karar mı?
Evet.
Tamam doğru kanka.
Tamam devam et.
Avengers Endgame'de
Bana çukur soruyor buraya Avengers.
Bu nasıl vizyon birader? Bu nasıl
İzlemedim bir daha amına koyayım ben bunu.
Kanka, Avengers Endgame'de ölen karakterin ismi.
Ölen.
Şaibeli soru. Bin, bin tane adam öldü belki o filmde.
Ya aynen.
Dizinin bitim, filmin bitimindeki mi?
Evet.
Iron Man öldü.
Yanlış.
Ne demek hayır?
Ya onun adı diyorum.
Adı Robert ne?
Adı diyorum dizi, filmdeki adı.
Tamam geçti.
Iron Man'in adı ne?
Stark'tı, Tony Stark.
Kanka bu, bu çocuğa sorduğun altı sorunun beş tanesi yemin ediyorum sana ilkokul çocuğuna sor. Tekte cevaplardı ya.
Demiyor bana.
F K Medya abi, ben bir daha bir daha videolar konuk olmam.
Emir'e soruyorum.
Hangi hangi açı?
Sor. Evet Emir'in sıra.
Haftalık olarak en çok reyting alan dizi.
Kanka Türk mü?
Türk değişir.
Haftalık mı?
Ha, şık söyle.
Değişiyor.
Şık söyle.
Bu hafta.
Şık söyle.
Söyleyeyim mi? Bilemezsin. Kurtuluş Osman. Hercai. Bir Zamanlar Çukurova.
Hercai.
Bir zamanlar, Bir zamanlar Çukurova bitti o değil. Ben
Lan niye sen niye söylüyorsun?
Bir zamanlar
Elendin, elendi.
Hercai, Hercai.
Ne?
Bir zamanlar Çukurova.
Bitti kanka.
Değil ya. Yok yok o değil kanka. Şimdi düşününce o bitti dedi. Hayır Osman da değil. Bu hep yalan söylüyor öbürsü. Hercai. Ha.
Hercai misin? Yanlış Osman'dı.
Hay ananı.
Sana reyting sonuçlarını atıyordum lan gerizekalı.
Ya. O bu haftanınkini soruyor.
Bunu bilen yarışmayı kazanıyor, tamam mı?
Arkadaşlar bir mikrofon alabilir miyim? Arkadaşlar bir şey demek istiyorum.
Ben Ceyhun tutuyorum.
Kanka Hakan'a dersen ki şimdi Kuruluş Osman'ı falan üstümde kalkar giderim buradan.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar comeback is real. Okay.
He, okey.
İlk söyleyen kazanır.
Hayır ya.
Ha öyle, ilk söyleyen küçük.
Hayır, ikimize de şık soracağım.
Yani bir tane sorun var, bir tane soru kaldı.
He.
Ama tabii daha bunu bir tane final bölümünde yapacağız.
Kardeşlik kazansın arkadaşlar.
Tamam mı?
İkimiz, ikisini de ben birini Emir'e birini Hakan'a saldım.
Söylüyorum.
Taso.
<laughs> Osman Gazi'nin öldürdüğü amcasının adı.
Dur.
Flash, yani The Flash. Gücünü nasıl kazandı? İlk söyleyen kazanır.
Yıldırım çarptı. Ananı sikeyim kanka.
<laughs> Bildi.
Ben bilmiyordum zaten.
Çocuk bildi ama daha otur bir dakika, daha şimdi final.
Bir dakika bir saniye otur otur otur.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Final final. Ya otur oğlum.
Çocuk bildi. Ben
Adam kazandı.
Tamam otur otur kanka, final final boss soruları.
Tamam sen kazandın, daha bir son sorular var. Kanka bu soru soruları sen sorsana ya ben. Ya çünkü ben de yarışmak istiyorum da son etap. Mert başta.
Biliyorsun cevapları. Cevapları biliyorsun.
Ha?
Hayır cevap vermeyecek.
Vallahi bilmiyorum ben.
Yani.
Ha doğru. Bu arada bu soruları ben hazırladım.
<laughs> Aynen bu soru da boğazıdır.
Ben ve Furkan hiçbir şekilde cevapları vermedim.
Aynen.
Aynen. Bir anda kestik kanka.
Baştan soruyorum.
Bir anda. Kanka siz dalga mı geçiyorsunuz?
Kanka çok soru yok, birkaç tane var.
Hatta ben de senin ödülünü getireyim. O soruya kadar.
Ertuğrul Gazi'nin ortancı oğlunun adı.
Anasının gözü.
Üç tane oğlu var zaten.
Söyle isimlerini.
Söyle kanka.
İsimlerini söylüyorum. Gündüz Bey, Osman Gazi, Sarıbotu Savcı.
Gündüz Bey. Osman Gazi. Sarı Botuk Savcı ne kanka?
Şimdi bir dakika, bu saydığın üç tane şıkta bu Ertuğrul Gazi'nin oğlu mu?
Ben söyleyeyim mi?
Evet, üç tane oğlu var zaten.
Ben söyleyebilir miyim?
Bir dakika dur. Dur hayır onun sorusu. Sana soru gelecek.
Ha, onun sorusu mu?
Cevap ver.
Ceylan sus, onun sorusu.
Gündüz Bey, Osman Gazi, Sarıbotu Savcı Bey.
Güzel bir şey bak ödülün.
Kanka onu ben sana vermiştim. Sen niye böyle yaptın?
Taso mu bu?
Hadi kanka.
Sarı bilmem ne bir şey dedin ama.
Doğru. Osman Gazi'nin öldürdüğü amcasının adı. Şık veriyorum, şık veriyorum.
Kanka. Şık ver şık. Ben bunu biliyorum.
Ben de biliyorum.
Sungur Tekin, Gündoğdu, Dündar.
Gün doğdu. Gün doğdu. Sisi. Allah kahretsin yanlış.
Yanlış oğlum lan, yanlış yanlış bildi.
Dündar, Dündar.
Dündardı.
Yanlış girdik arkadaşlar.
Osman Gazi'ye hocalık yapmış Ahi Evren Şeyhi kimdir?
Şey edebali halime hali. Çok kafiyeli bir şey çünkü.
Onun değil mi?
Arkadaşlar kanal Benten'den çıktı bu arada bilginize.
Çok kolay bir soru. Ertuğrul Gazi nerede vefat etmiştir?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar hafta Diriliş Ertuğrul inceleme
Bursa'da mı?
Yakın.
bölümü.
Çok yakın bir yer.
Konya'da.
yedinci sezon dizi
Hayır.
Neresi lan?
Söğüt.
on dakikaya sığdıracağız.
Ne?
Söğüt kanka, Bursa.
He, bu, tam Bursa zaten.
Kanka ben Emir'e böyle bir soru sormam.
Bilecik, Bilecik, Bilecik.
Ve Kuruluş Osman videoları da her an gelebilir.
Sor Emre.
Versene be.
Sor Emre.
Şey kanka.
Ermeni Beli Savaşı'nda Osman Gazi'nin önüne atılarak şehit olan yeğeninin adı.
Kanka benim oğlum kaç para biliyor musun? on T L.
İsim.
on T L, on
Şık şık.
İsim veriyorum.
T L, on T L ya.
Ya şık.
Ertuğrul, yeğeninin adı bak.
Abi süper mi? Ha, istemiyorsan alabilirim.
Ertuğrul, Bay Hoca ve neydi lan diğerinin adı?
Cerkay mı?
Tamam bitecek kanka.
Cerkut. Tamam Cerkut.
Otur kanka, bitirişi yapalım kaçalım.
Ben bunu Emir'e hediye etmek istiyorum.
Bay, Bay Hoca.
E Emir'e hediye etmek istiyorum.
Ha otur otur. Tamam otur, daha vermedim ödülünü sana.
Ha.
Evet, yarışma bu kadardı. Oyunumuzun birincisi Ceyhan oldu. Ceyhan'a ödülünü veriyorum.
Arka,
Bir
Mikrofonu alabilir miyim lütfen?
arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar,
tane Süperman. Al kanka.
Mikrofonu alabilir miyim?
Kanka neden bu kadar çabuk dağıldık hemen?
arkadaşlar, arkadaşlar, bir saniye, bir saniye, bir saniye arkadaşlar.
Alabilir miyim?
Ben bu ödülümü Emir'e, Emirhan Topçular Arkadaşıma hediye etmek istiyorum.
Emir'in karısı mıyım ben? Emirhan Topçular ne amına koyayım?
<laughs> Emir Topçu, Emirhan Topçu dedi.
Mikrofonu alabilir miyim lütfen?
Ee, Emir Topçulara vermek istiyorum. Kendisi çok adil ve dürüst yarıştı.
Teşekkür ederim.
Emir Topçuları götten.
Mikrofonu alabilir miyim lütfen Cihan arkadaşım?
Buyur, buyur, buyur Mert arkadaşım.
Arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtin. O Netflix sorusunda ben şaibe olduğunu düşünüyorum.
Kanka,
F K M D'ye lütfen e,
kanka Mert var mı kadrajda?
varım varım. Varım.
Yarısı var değil mi?
Şey gibi, o neydi lan o lavuğun adı? Ahsen T V gibi.
Yorumlarda lütfen belirtin. Al F K kardeşim.
Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, bay bay.